Herkese selam arkadaşlar, merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi arabanın içini detaylı bir şekilde topluyorum. Toplarken videosunu çekmeyeceğim. Ben koyacağım malzemelerin hepsini tek tek ayıracağım. Onları size göstereceğim. Taktıktan sonra da taktığım yerlerini de göstereceğim. Çünkü tek başıma hem video çekmek zor oluyor. Birini tutması gerekiyor. O yüzden ben yaptıktan sonraki halini göstereceğim size. Alacağım şeyleri göstereyim.
Bir tane
Normal paspas koyacağım. Kauçuk koymayı düşünüyorum. Şu bezi alalım önce. Bu torpidom biraz çatlak. Biraz dedim epey çatlak. Önce bu torpidoya. Sonra içten yapıştırmalı karayolları pulu. Şey de alayım bu arada, pense lazım bu arada. Karayolları pulu. Bunu yapıştıracağım. Sonracığıma şu kolçaklardan takacağım. Bu aralar moda biliyorsunuz. Sonra Hollywood güneşlik olmazsa olmazımız. Bunlardan alacağım. Şunu da keseyim. Neyse onu alırım. Hollywood güneşlik. Sonra bir takım sticker. Hangisinden koyalım? Kırmızı mı koysak? Hangi renk koysak? Siyah koyalım. Araba siyah. Bir tane mi var bundan acaba ya? Kırmızı, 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 siyah. Ha var. Bir siyah bu. Diğer siyah da bu. Bunlar da Hollywood güneşliklerin stickerları. Bunları da takacağım. Başka heh. Şu Red Bull'lardan koyacağım. Kılıf. Koltuk kılıfı. Başka bir şey şu anlık aklımda yok. Olur da koyarsam onu da çekerim. Öyle bakalım. Tamam. Bakayım başka bir şey var mı? Etiket takımı bir yere koyarsam zaten söylerim size. He. Şey de koyacağım. Sarı yapıyoruz. Şunlardan e, klips koku da alacağım.
O da şeylere. Anladınız siz. Ben anlatamadım ama. Tamam. Ben bunları takayım. Gene haberleşiriz, konuşuruz. Kendinize bakın. Güneş, <laughs> güneşliklerin stickerlarını yapıştırdım. Şimdi yerlerine takacağım. Bakalım güzel olacak inşallah. Ne yaptık? Şuraya kolçakları taktım sarı. Torpido bezimi serdim. Güneşliklerimi taktım. Nasıl oldu? Bence çok güzel. Koku taktım buraya. Sıra kılıfta. Kılıfı takıyorum. Ha bir de şey taktım. Şurada küçük detaylar. Hadi bakalım sonra bir şeyler daha takacağız. Gençler ne yaptık? Cam pullarımızı taktık. Al, telif yiyeceğim, müziği kapatsana. Cam pullarımızı taktık. Hollywood güneşliklerimizi taktık. Kokumuzu taktık. Tofaş bezimizi koyduk. Kılıflarımızı taktık. Hasırlarımızı koyduk. Sarı askılık herhalde deniyor. İ E T T askılı ben diyeyim onlara. <laughs> Otobüs askılıklarımızı koyduk. Ondan sonra şu içine ne yaptık? Şöyle ufak kıçına kokularımızı koyduk. Şuraya da bir tane aynalı zımbırtı koyduk. Bence on numara oldu uşaklar. Bence yorum yapın, bir şeyler yapın. Beğendiniz mi? Güzel oldu mu? Bir onay verin bana. Karlık da taktım bu arada. Hadi kendinize iyi bakın. Bu detayları unutmam. Her arabamda vardır. Bu etiketlerimiz ve arka Yokohama ve Pioneer ve şu D. Beğenip abone olma, beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten hoşça, hoşça kalın. Daha çekmiyorum bugünlük yeter. Dükkanımızın reklamını yapmayı unuttuk. Dükkanımız. Adres bu. On numara yaptım gene ya. Hadi kendinize bakın. Görüşürüz.